Yılmaz da sevindi anasının ona büyük olmuşsun demesine ve anam sana bir şey söyleyeceğim ama kırılma dedi. Anası, kurban babam niye kırılacakmışım de bakalım hele dedi. Anacığım ben 5 sene oldu dağda susuz, kuru yavan, yalın yapıldak, darı ekmeğiyle hu damlarında ölüyorum. Üstüme başıma bakamıyorum. Vallahi anam artık utanıyorum. Bit yüzümden savruluyor. Arkadaşım bit tuttu boynumdan. Çok utandım. Halil Güneş'in kızı Fatoş Yildiz tarafından yazılan Halil Güneş'in çocukluk ve gençlik yılları mücadelesinin anlatıldığı, şiirlerinin derlendiği hikaye ve şiir kitabı. Şiirlerinden oluşan Üfle isimli müzik albümüyle birlikte.
Hep bir sevgiden söz ediyoruz. Nasıl bir sevgi bu? Altında ezilmemek için uğraştığımız bir sevgi. Bu dünyadan erken giden babam Halil Güneş hep şunu derdi. Herkes kendi zamanını yaşar. Ne kadar haklıymış. Hiç kimse onun yerini dolduramaz. Onlar öldükten sonra isimlerini alan kızlar, oğlanlar annemle babamı yaşatıyorlar. Sevgilerini böyle kanıtlıyorlar. Birçok evde fotoğrafları asılı. Ben de bu kitapla onlara vefa borcumu ödemeye çalışıyorum. Ateşler içindeyim. Üfle, üfle bu ateşi sönmesin.
Güneş olam sana kendi gülüme, güneş olam sana kendi gülüme, gülüme.
İnsan sevdiğine yalan mı söyler? Seni seven sensiz dünyayı neyler? Namusluya hor bakana, namussuza kol açana, parayı eşref seçene, İnsan kader mi yoksulluk, kader mi savaşlar, kader mi kader.
Seni gördüm cennet sandım yüzünü, sandım yüzünü. Dergahı alaya tuttum özümü, tuttum özümü.
Üfle, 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 üfle.